Evet, Turgay Demir YouTube kanalıma hoş geldiniz. Kif Marketlerinin sponsorluğunda Beşiktaş gündemiyle karşınızdayız. Beşiktaş'ın e, transfer haberlerinde günü geldiğinde buradan konuşacağız. Yorumlayacağız. Alınan oyuncular ne yapar, ne ederler. E, o tür yayınlarımız da olacak. Ama bugün teknik direktör konusunda konuşmak istiyorum. Valerien Ismael. Beşiktaş'ın şu andaki e, teknik direktörü belli bir sisteme sabit fikirlerle bağlı bir teknik adam. Yani benim adım Hıdır, halim budur diyen bir adam. Üçlü savunma oynarım diyor. Elindeki kadronun yeterli mi yetersiz mi olduğunu o sistem için söylüyorum. Düşünmeden ben mutlaka bu sistemle oynayacağım diyen bir teknik adamla bence yol yürünmez. Eğer Beşiktaş bunda ısrar ederse bana göre Eylül ayından itibaren ligde büyük sıkıntı yaşar. Peki bunu neye dayandırarak söylüyorum? Arkadaşlar bakın. Beşiktaş iç sahadaki maçlarının çok büyük bir bölümünü, hani doksan dakikanın neredeyse altmış beş yetmiş dakikasını rakip sahada oynayan bir takım. Rakip yarı sahada oynayan bir takım. Bu ne demektir? Kalabalık içinde gol arayan bir takım. O zaman yani üçlü savunma oynadığınızda, özellikle de Valerien Ismael gibi bunu kaos futboluna çevirirseniz, yani geride topu kaptığınızda öne uzun top atıp orada tekrar kaparsak işte e, bu da bize pozisyon olur diye bir sistemle oynuyorsanız arkadaşlar, kimse kusura bakmasın, Beşiktaş iç sahada galibiyete hasret kalır. Bakın şimdiden söylüyorum. İç sahada galibiyete hasret kalır. Rakip kapanacak. Sen yedi sekiz kişiyle o kapalı savunmanın üzerine gideceksin. Yarı sahanın yarısında yirmi beş kişi bir araya gelecek. Oradan gol çıkarmak karambole kalır ancak. Hoca Valerien Ismael bundan vazgeçmeyecek. Görüntü öyle. Yani benim sistemim bu diyor. Ben bunun uzmanıyım diyor.
Yeni alınan stoperi de mesela Romanya'da buna göre seçmiş. İşte geriden uzun top atabiliyor vesaire. Ben Başkan Ahmet Nur Çebi'nin bu konuda çok iyi düşünmesini, Ceyhun Kazancı ile çok beyin jimnastiği yapması, beyin fırtınası yapmaları gerektiğini düşünüyorum. Karşılıklı net olarak bu sistem bizi nereye götürür, nereye götürmez diye. Ve yol yakınken Şenol Güneş çözümüne dönmelerinin faydalı olduğunu söylüyorum. Bunu kesin karar verilene kadar da belki vermişlerdir onlar, bilemiyorum. Söylemeye devam edeceğim. Çünkü görünen köy kılavuz istemez arkadaşlar. Köy görünüyor. Valerien Ismael bu sistemde oynarsa Beşiktaş'ın hani Mario Gomez gibi bir golcü bulmaması halinde gol atması inanın bana çok zor olur. Bunu zaten geçen sezon, yani geride kalan sezonda Valerien Ismael geldikten sonra gördük. Beşiktaş'ın galibiyet sayısına bakın, oynadığı maça bakın, yakaladığı pozisyonlara bakın. Çok pozisyon yakalayıp az gol attı. Niye? İşte bu. Batshuayi diyorsun. Batshuayi de yeteri kadar pozisyon buldu. on dört gol attı, yedi topu direkten döndü, üç tane penaltı kaçırdı. Yani direkten dönmesi ve penaltıları atsa yirmi bir yirmi dört golle tamamlayacak ligi. Yani takım pozisyon üretir bu sistemde. Ama o kadar kalabalık ortamda o pozisyon üretilir ki her şey karambole kalır. Kaos futbolu dediğimiz bu zaten. Daha derli toplu oynayan Beşiktaş, Şenol Güneş zamanını hatırlayın. Geride dörtlü savunma, ortada çift ön libero. Biri öne biri arkaya daha yakın oynayan, biri altı biri sekiz pozisyonda oynayan iki ön numara, iki ön libero. Sağ kanatta bir iyi bir kanat oyuncusu ki Ghezzal var orada. Solda N'Koudou ya da yeni alınacak bir oyuncu. on numara pozisyonda atıyorum bana göre yerli olsa Emre Akbaba gibi bir oyuncu. Ön tarafta Batshuayi bile olsa gol kralı olur. Bakın Batshuayi bile olsa dört iki üç birde gol kralı olur. O nedenle yol yakınken uyarmak bizim görevimiz. Ben Başkan Ahmet Nur Çebi'nin iyi düşünmesi gerektiğini, çünkü sıkıntı o yaş sıkıntı yaşayacak olan o. Yani şöyle bakan insanlar var işte, bir şans verelim. Arkadaşlar, Beşiktaş Kulübü, Fenerbahçe, Galatasaray, Trabzon ya da United veya da City ya da ne bileyim P S G veya Bayern Münih şans, hocaya şans verelim diye yönetilmez. Ya başkan yapılanmaya tam destek verecek, diyecek ki beş yıl şampiyonluk falan beklemeyin kardeşim. Camiayı hazırlayacak. Biz bu hocayla arkasına duracağız. Bu sistem oturana kadar da ee, kimse şampiyonluk beklemesin gerekirse. Tabii yarışacağız ama olmazsa da bize yüklenmeyin. Biz bir yapılanma yapıyoruz deyip camiayı ikna edecek.
O zaman camia sabredebilir ya da edemez, bilemem. Ama böyle üstün körü dur bakalım ne olacak diyerek, dur bakalım ne olacak diyerek halk deyimiyle lige girmek Beşiktaş'ı zaten Avrupa'sı yok. Ligden de Z T K'dan da ilk fırsatta geri düşmesine, elenmesine sebep olur. Benim düşüncem bu. O yüzden yol yakınken bu saçlar değirmende ağarmadı diyerek bir kez daha uyarıyorum. Sayın Ahmet Nur Çebi'nin bence bu işi çok iyi düşünmesi ve kararını ondan sonra vermesi gerekir diyorum. Evet, Kip Market sponsorluğunda Beşiktaş gündemini izlediniz. Bu tür yayınlarımız haftada iki gün olmak kaydı şartıyla gelişmelere göre, haftanın önemli olayına göre devam edecek. Başka bir yayında görüşmek üzere. Hepiniz hoşça kalın.